Beyin göçünden beyin gücüne dönüşümde hedef Türkiye. Yaşam kalitesi yüksek, bilime, teknolojiye ve fikre önem verilen bilim kültürünün yerleştiği, bilgi temelli ekonominin hakim olduğu bir toplum. Teknoloji, Ar-Ge ve buluş yeteneği. Yetişmiş ve ülkesine hizmet eden beyinler. Bilginin üretildiği, bilginin teknolojiye, teknolojilerin ekonomik değere dönüştürüldüğü güçlü Türkiye. Son yıllarda Türkiye, uyguladığı politikalar ve stratejilerle bilim, teknoloji ve yenilik alanlarında büyük adımlar atmış bulunuyor. Özellikle TÜBİTAK, geliştirdiği projeler ve sağladığı araştırma destekleriyle nitelikli insan kaynağını geliştirmek, Türkiye'yi uluslararası bir cazibe merkezi haline getirmek, beyin göçünü tersine çevirmek için çalışmalarına devam ediyor.
Uzun bir aradan sonra, yaklaşık yedi yıllık bir aradan sonra tekrar Türkiye'ye dönmek gerçekten benim için yani bir tutkuydu diyebilirim.
Türkiye'ye dönme kararı veren bir insana dönebileceği, yani bizim gibi araştırmacılara dönebileceği bir ortamın sağlanmış olması ki ben bu konuda aslında aradığım ortamı buldum diyebilirim Türkiye'de.
Birçok üniversitede şunu görüyoruz. Aslında Amerika'dan dönmüş çok genç, başarılı insanların sadece birkaç üniversitede değil, birçok üniversitede çok iyi kadrolar kurduğunu ve çok önemli araştırma e, konularında çalışmaya başladığını görüyorum. Yani benim e, düşüncem, geri dönen insanlar burada kesinlikle tek başlarına yalnız kalmayacaklar. Çok önemli insanlarla beraber bir grup ortamında ve önemli desteklerle e, büyük projelere imza atma şanslarını elde edeceklerdir.
Bir arkadaşım aracılığıyla TÜBİTAK'ın da yurda geri dönüş bursu olduğunu öğrendim ve Türkiye'ye geldikten sonra önce o bursa başvurdum. Tabii bu bursun araştırma açısından çok büyük bir desteği oldu bizim için.
Sanayi Bakanlığı ve aynı zamanda TÜBİTAK, Avrupa Birliği'nden projeler alabilmemiz için bizlere teşviklerde bulunuyor ve desteklerini sunuyor. Ben de arkada gördüğünüz laboratuvarı bu şekilde aldığım fonlarla oluşturdum.
Benim Türkiye'ye geri dönüş sebeplerim arasında TÜBİTAK'ın girişimcilere ve genel manada devlet politikası olarak devletin girişimciliğe verdiği önemin çok büyük etkisi oldu.
Türkiye'ye dönmem konusunda TÜBİTAK'ın vermiş olduğu fonların aslında çok büyük etkisi oldu diyebilirim. Özellikle TÜBİTAK ve Türkiye Avrupa Birliği projelerinde yer alabilmekte ve bu kapsamda Avrupa dışından Türk Avrupa'ya veya Türkiye'ye gelmiş araştırmacılar için çok iyi burs imkanları veya araştırma fonları sunulabilmekte.
Türkiye'ye dönerken Avrupa Birliği'nin yedinci çerçeve programı kapsamında Uluslararası Geri Dönüşüm Programı desteğinden faydalandık. Bu destekle hem akademik özgürlüğümüzü hem de çalışmalarımıza ilk başlangıcı vermiş olduk.
Avrupa Birliği projesi kapsamında TÜBİTAK'la ortaklaşa bir projeye başvurduk. Geldikten üç dört ay sonra bu başvurunun kabul edilmesi ve gayet güzel bütçeli bir proje olması araştırmalarıma hız vermek, yönlendirmek açısından çok büyük avantaj oldu ve aynı zamanda çok büyük bir moral oldu Türkiye'ye döndüğümüz için.
Geldikten sonra hemen işte akabinde bu I R G Grant'in Avrupa Birliği tarafından, yani International Reintegration Grant diye isimlendiren fona başvurdum ve onu aldım. Benim beklediğimden çok çok daha iyi bir yere geldi ve o grant amacına ulaştı diyebilirim. Çünkü şu anda yazmış olduğumuz, yani submit etmiş olduğumuz TÜBİTAK'ın bu yeni çağrılarından bir tanesinde iki buçuk milyon liralık bir e, projemiz var. Yine üzerinde çalıştığımız bir tane e, başka Eureka diye adlandırılan Avrupa Birliği e, projemiz var. Dolayısıyla toplam yüz bin euroluk dört senelik bir grant en azından hani beş milyon liralık başka bir yeni grant'in oluşmasına sebebiyet verdi.
Amerika'dan altı sene sonra dört sene doktora, iki sene postdoc deneyimimden sonra ki bunlardan bir tanesi Argonne'da, oradaki e, imkanları birçok arkadaş bilir. Türkiye'ye dönmüş olarak yani bir pişmanlık duymadım. E, Gerçekten genel anlamda hem akademik hem Ar-Ge'ler Türkiye'de e, bayağı bir araştırma olanakları var.
Türkiye'nin son yıllarda içinde olduğu Ar-Ge atılımı dünyanın da ilgisini çekiyor. Araştırmacılar artık çalışmaları için Türkiye'yi tercih ediyor. Özel sektör ve üniversitelerimizin beyin gücü artıyor.
Amerika'da kalsaydık yapacağımız şeylerle Türkiye'ye döndükten sonra yapacağımız şeyleri kıyasladığımız, yaptığımız şeyleri kıyasladığımız zaman Türkiye'ye dönmenin bilimsel kariyerimiz açısından da çok avantajlı olduğunu düşünüyorum ben.
Benim hissiyatım şu ki gerçekten uluslararası alanda işbirliklerine çok açık bir dönemden geçiyor Türkiye. Bu da Türkiye'ye dönmeye çalışan, düşünen diğer akademisyenler için çok iyi bir zaman olduğunu düşünüyorum.
Gökyüzü her yerde mavi. Bu ister Amerika'da olsun ister Türkiye'de olsun bütün araştırma faaliyetlerinin kendine özgü bazı zorlukları var. Ancak e, Türk öğrencileri kendilerini çok çok iyi yetiştirerek ve yurt dışındaki bu imkanları farkına vararak ve Türkiye'ye geldiklerinde de sanki yurt dışında çalışıyormuş gibi çalışmalarını sürdüklerinde herhangi bir sıkıntı olmayacağını düşünmekteyim.
Ülkemizde de gerek devlet gerek, gerek, gerek vakıf üniversitelerinde Geri dönmemiz için birçok program oluşturulmuş durumda. Bunu da zaten seneler içerisinde artan geri dönüşlere ve ülkeye katılan bireylere baktığım zaman, bilim insanlarına baktığım zaman görebiliyoruz.
Türkiye'ye geri dönüş yapıyor olmak demek yurt dışındaki bağlantılarımızı kaybedeceğiz manasına gelmiyor.
Burada özellikle e, hali hazırdaki yurt dışındaki kontaklarımız sayesinde burada aldığımız datalarla, yeni bilgilerle e, yurt dışında da indeksli yayın yapma potansiyelimizi sürdürüyoruz.
Türkiye'de bilim ve teknolojinin geleceğine yön veren TÜBİTAK, yurt dışında araştırma ve yenilik faaliyetlerini yürüten bilim insanlarını hızla değişen ve gelişen Türkiye'ye davet ediyor.
Türkiye'deki bilimsel atmosferin e, endüstri ve akademi işbirliği konusuna değinmek istiyorum. Türkiye'de bu konuda oldukça ileri gidilmiş durumda şu anda. E, Birçok şirket akademiyle beraber ortak projeler yürütmekte. TÜBİTAK'tan e, ve Avrupa Birliği'nden fonlar alabilmekte.
Türkiye'de şu anda gördüğüm e, çok ciddi e, ileri teknolojiye dönük, Ar Ge'ye dönük e, çalışmalar mevcut.
Türkiye'ye geri dönüş yapmak isteyen arkadaşlara şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim ki Türkiye'de araştırma odaklı öğretim üyelerine, araştırmacılara verilen birçok fırsat var ve daha da önemlisi bu fırsatlara erişmek, ulaşmak yurt dışına ve Amerika'ya nazaran daha kolay.
Dönüş sebebim kişisel faktörler vardı. Bunun yanı sıra maddi ortam da çok uygundu diyebilirim. Yani şu anda baktığımda yurt dışındaki araştırmacılara oldukça yakın maaşlar ödeniyor Türkiye'de. Ve yani şu anda bakınca da yaptığımız işlere yani pişman değilim gerçekten.